Ebu Cehil'in oğlu çeşitli süslerle bezenmiş bir şekilde deveye binmiş gidiyordu. Velid Ebu Cehil deveye binmiş, böyle de süslenmiş, öyle giderdi.
جايب الحالة.
Bunu gördü, kim gördü? Hazreti Hasan ve Hüseyin bu çocuğu gördüler. Ne dediler? Geldiler Peygamber Efendimizin yanına. Şöyle dediler. Ey dedemiz, Ebu Cehil'in oğlu böyle süslü deveye binmiş. Bizim binecek bir şeyimiz yok mu? Dediler Hazreti Peygamber'e. Hazreti Peygamber Efendimiz de dedi ki, gelin benim sırtıma binin. Ne yaptı Peygamber? Dedi sırtıma binin. Onlar da dediler ki onun devesi sağa sola eğilerek afu afu diyor. Peygamber de öyle yaptı. İyi. Peygamber de sağına soluna böyle yaparak o da afu afu dedi. Üçüncü defa diyecekti ki Cebrail derhal geldi. Cebrail aleyhisselam dedi, ya Habiballah, Hak Celle ve Ala sana selam eder. Şöyle diyor. Kendini alçak görüp deveye benzettin. O zaman sen bir kere afu dediğin zaman Allahu Teala günahkar ümmetinin yarısını affetti. İkinci afu dediğinde ümmetinin tamamını affetti. Eğer üçüncü kere diyeydin vallahi de kafirleri de affedecekti. Onun için sus, bir daha böyle yapma. Cebrail aleyhisselam dedi. Peygamber Efendimiz de bunu işitince hemen sustu. Sustu, Allah'a hamd etti. Bir gün Hazreti Osman radıyallahu anh Peygamber Efendimiz'i ve de ashabı eve davet etti. Dedi ya Resulallah, sen bir de arkadaşların tümü bugün benim evimde misafirsiniz, size yemek yedireceğim. Mescittekilerin tümü hepsi davetli.
Beraber kalktılar, Hazreti Osman'ın evine giderlerdi. Hazreti Osman radıyallahu anh Hazreti Peygamber'in ayaklarına bakıyor. İçinde sayıyor. 1, 2, 5, 10, 15, 30. Peygamber Efendimizin adımlarını sayardı. O zaman Peygamber Efendimiz bunu fark etti. Dedi Osman, benim adımlarımı niçin sayıyorsun? Hazreti Osman dedi ki, Ya Resulallah, sen evime gelirsin ya, her adımına bir köle azat edeceğim. Onun için ben senin adımlarını sayıyorum. Yemeklerini yediler. Millet dağıldı. Hazreti Ali eve mahzun bir şekilde geldi. Hazreti Ali radıyallahu anh evden geldi. Onu Fatıma annemiz üzgün gördü. Dedi ki, ya Ali, senin neyin var? Sen niye üzüntülüsün? Bu üzüntünün sebebi nedir? Hazreti Ali dedi ki, eğer bizim de bir şeyimiz olaydı da biz de Peygamber Efendimiz'i eve davet ederdik. Ama evde ne bulgur var, ne mercimek var, ne bir şey var. Bak işte Hazreti Osman ne güzel ashabı da Peygamberi de hepsini eve bugün davet etti. Ne güzel yemek yediler. O zaman Hazreti Fatıma dedi ki, biz de çağıralım Nebi Hazretlerini. Hazreti Ali dedi, evet çağıracaksın ama peki ona ne ikram edeceksin? Evde bir şey yok ki. Hazreti Fatıma dedi, o Habibullah'tır. Biz bir şey ikram edemeyiz ama Allah ona ikram etsin. Sen çağır, Allah ikram etsin ona. Allah ona ikram eder. Sen çağır. Bunun üzerine Hazreti Ali hemen Peygamber Efendimiz'e gitti. Dedi, Ya Resulallah, kızım Fatıma seni eve davet eder. Bugün bize gel. Hazreti Peygamber dedi ki, sadece ben mi? Yoksa ashab da benimle gelsinler mi? O zaman Hazreti Ali bir şey demedi, dedi, ashab-ı kiram da gelsinler. Onlar da gelsinler.
O zaman Peygamber Efendimiz ashab-ı kiram ile birlikte Hazreti Fatıma radıyallahu anh'ın evine hep birlikte geldiler. O zaman Hazreti Fatıma dedi ki, Ya Rabbi, gerçekten senin Habibin fakir kulunun evine geldi. Habibin fakir kulunun evine geldi. Sen onlara ikramda bulun ve nimet ver. Ben fakirim. Ona ikram etmeye benim gücüm yetmez. Sahabeden gelmiş bir sürü, evde bir şey yok. Ya ilahi ya Rabbi, onlara sen ikram et. O senin Habibindir. Ben de senin fakir kulunum. Hazreti Fatıma'nın bir çömleği vardı. Onun ateşin üzerine kondu. Çömlek yani tencere var. Ha, kiremitten çömlek var. Onu ateşin üstüne kattı. Hak Teala o çömleğin içinde yiyecekler yarattı. Hazreti Fatıma radıyallahu anh bunları Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin önüne koydu. Ve Hazreti Peygamber ashab-ı kiram ile birlikte ondan yediler. Fahri kainat Habibullah dedi ki, Ya Fatıma, bu yemek ehli dünyanın yemeği değil. Bu yemek dünya yemeklerinden değil. Bu yemek cennetin yemeklerindendir. Ondan sonra Hazreti Fatıma odasına girdi, secdeye kapandı. Hazreti Fatıma radıyallahu anha o zaman gitti, kendi odasında secdeye kapandı. Dedi ki, ne dedi Hazreti Fatıma? Dedi, Ya Rabbi, benim kölelerim yoktur ki onları azat edeyim. Bende köle yok, azat edeyim. Lakin sen kereminle Habibinin günahkar ümmetini azat eyle. Benim şahsi kölem yok. Yalnız ümmeti Muhammed'in günahkar köleleri var. Onları sen azat eyle. Neyden azat etsin? Cehennem ateşinden azat eyle Hazreti Fatıma dedi. O zaman Cebrail aleyhisselam geldi. O zaman Cebrail aleyhisselam geldi. Dedi ki, ey Habiballah, kızın Fatıma radıyallahu anha ümmetinin günahkar kullarının için Allahu Teala'ya münacatta bulundu. Ey Habiballah, kızın Fatıma radıyallahu anha ümmetinin günahkar kulları için münacatta bulundu. Bunun üzerine Hak Teala şöyle ferman buyurdu. Hani sen evinden çıktın ya ya Resulallah. Sen hani evinden çıktın, Fatıma'nın evine kadar geldin ya. Evine kadar attığın her adımın karşılığında 100.000 erkeği, 100.000 kadını cehennem ateşinden azat etti. Her bir adım için. Öyle Allahu Teala dedi. Sonra Hak Teala şöyle buyurmuştur. Ey Habibim, mümin kulumun bana en çok yakın olabilecek işi dünyayı terk etmesidir. Dünyayı terk etmesidir. Bana en iyi kulluğu farzları eda ederek yapar. Bir kulun La ilahe illallah diyerek söylediği kelime-i tevhid ona kabirde yoldaş, kabrinden çıktığında arkadaş olur. Buna devam edenlerin yüzleri beyaz, alınları nurlu ve parlak olur. Bu kelimeye devam eden insanların yüzleri ak, Alınları nurlu ve parlak olur. Kabirden kalktıkları vakit başlarındaki toprakları temizleyip La ilahe illallah Muhammedun Resulullah velhamdülillahi Rabbil alemin derler. Yarın kabirlerden kalktıkları zaman üstündeki toprakları temizleyerek bu insanlar ne diyecek? La ilahe illallah Muhammedun Resulullah velhamdülillahi Rabbil alemin diyerek kabirlerinden uyanır bu insanlar. Vessalatu vesselam ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El Fatiha.